Samsun'da bir balıkçının pompalı tüfekle öldürülmesi olayının zanlısı samimi arkadaşı çıktı. Küfürleşme yüzünden meydana geldiği öğrenilen cinayetin şüphelisi adliyeye sevk edildi. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kılıçdede Mahallesi Mert Irmağı kenarında dün saat 10.30 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre amcasıyla birlikte balıkçılık yaparak geçimini sağlayan 3 çocuk babası pompalı tüfekli saldırı sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Samsun Emniyet Müdürlüğü Cinayet Bürosu ekipleri silahlı saldırı zanlısını olayda kullanılan pompalı tüfekle birlikte yakalayarak gözaltına aldı. Silahlı saldırı zanlısı öldürdüğü 3 çocuk babası samimi arkadaşı olduğu ve olayın küfürleşme yüzünden meydana geldiği öğrenildi. Polisteki sorgusu tamamlanan katil zanlısı bugün çelik yelek giydirilerek Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.